Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Gerçek Hayat serisine devam ediyoruz. Evet, yanlış hatırlamıyorsam şu an bölüm üçü çekiyoruz. Arkadaşlar, ee, böyle bölümlerin daha çok gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Ee, hadi videomuza başlayalım. Of, şu üstümü de giyeyim de şöyle gideyim. Bugün de iş yok ya, bizim Emin Usta söyledi. Bugün iş yok dedi. O zaten ara, sabah arabayı almış götürmüş erkenden. Ben motora gittim, valeyle getirdim bizim oraya. Böyle. Geçsem ya valla. Böyle arkadan ufak bir şarkıyı da vereyim size.
Attention please, Turkish Airlines flight number T two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Böyle güzel büyük yarış atlarım. Böyle arkadan para vereyim. Polis değil lan
Kardeşim sakin. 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 Kız şu müziği, müziği kız. Müziği kız.
Buyurun amirim.
Kardeşim, e, ehliyet ruhsat alayım ben senden.
Hemen şöyle cebimden vereyim ben.
Şöyle alayım. Alayım şöyle. Kardeşim ekipmanın nerede?
Amirim vallahi evde unuttum. Bakın görüyorsunuz, kask zaten burada, bak stresten yere attım bak.
Ya okey de motorun her şeyi tamam da. Yani ekipmanın yok.
Amirim zaten motoru yeni aldım.
Yani
Ehliyetim de yeni. İsterseniz bakın oradan, bak var.
sen motora bir atla bakayım. Atla bir motora.
Yo yo vallahi yok öyle bir şey. Yok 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 yok.
Gaza bas sen, gaza bas. Ver gazı. Oo, oo, mis gibi hayat.
Ama vallahi yeni aldım bak.
Kardeşim, Kardeşim e, yeni aldın da egzozu nereden taktırdın ya? Ben de taktırayım.
Amirim bu kediye egzoz olmaz ya.
Ya hala dalga geçiyor ya.
Yok yok vallahi dalga geçmiyorum.
Kardeşim ben, ben senin motorunu bağlayacağım.
Ya hocam yapmayın amirim, pardon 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 amirim. Vallahi sadece bir tane egzoz bak. Al sen bak, al sen şu çorba parasını hadi hadi al al.
Kardeşim ben rüşvet kabul etmiyorum. Ne yaparsın yap.
Hocam zaten bak, zaten teksin.
Benim bu aracı bağlamam lazım. Benim bu aracı bağlamam lazım.
Ya hocam vallahi yapma ya. Yeni aldım vallahi bak.
Vallahi bağlamam lazım.
Ne kadar potlar benim bunu otoparktan çıkarmam.
Vallahi onu bilmiyorum. Onu karakolda konuşursunuz.
Ya tamam bari son bir eşyalarımı alayım.
Yani tamam, ben senin motorunu bağlayacağım her türlü yani.
Bari anahtarımı ver, anahtarımı ver bari.
Anahtarını neden vereyim? Eşyalarını toplamayacağım mı?
Tamam işte koltuğu açacağım, koltuğu.
Tamamdır, ben açarım.
Aç.
Şöyle açtım.
Heh, dur alayım şunları.
Tamam. Al şöyle kapat.
Tamam. <laughs> Makbuzu falan imzalattırmayacağım.
Ben... Gel imzalayalım gel. Gel şundan. Arabadan alayım.
Kaç bin lira egzoz cezası?
Kaç lira diyeyim lan?
on beş.
He?
on beş.
on beş bin lira kardeşim.
Ya hocam sen bir şeyler yapamıyor musun ya? Bunu düşür ya, düşür düşür.
Kardeşim şuraya bir imza atarsan.
Atayım şöyle ben.
Tamam.
Ben bari bu arabayla gideyim ya. Allah.
Pardon. Yani kardeşim e, üstüme zimmetli olmasa vereyim, al sen kullan.
Sen de var ya bakma benim motoru beğendin ha.
Neyse.
Hemen almaya çalışıyorum.
Ya kardeşim yani her türlü bağlayacağız biz onu ya.
Bak çekiciye düzgün bindirin. Bak azıcık ileride bakayım.
Ya hadi işimi bana mı öğretiyorsun hadi.
Ya benim çekici arkadaşım vardı. O ileride petrolde indirir beni bak.
Ya hadi işimi bana mı öğretiyorsun? Bas git şuradan ya.
Bak amirim ya. Of. Lan yine bağlattık ya. Of.
Alo.
Ben valla.
Mehmet. Oğlum bir tane çekici gönderin la buraya. Evet tamam.
Oh my god.
Ne bakıyorsun ya?
Crazy. Give me goggle.
Allah benim motorun sesleri gelmeye başladı. Lan bari bir taksi bulsaydım ya.
You know, I thought this town would have more weird people.
Allah.
Whatever.
Neyse dur bakayım, telefondan bir tane araba kiralayayım. Ana polis abi geçiyor, polis abi. Bir tane araba kiralayayım ya. Aa ileride bir tane Megane varmış. Dur gideyim onu kiralayayım. on beş bin ceza ödedik. Ödemedik, taksitlendirdim. Şimdi bu şeye de Allah polis abi geliyor.
Yeah, what's cracking?
Eee Megane'a da yedi yüz lira veriyoruz. Bir saat. Tam var ya.
Yo.
Ne kadar çok para ödedik var ya. Bittik ya. Bu akşam uyuyayım da yarın gideyim, yarın sabah karakollara konuşayım.
It is what it is, you know.
Saat zaten akşam
What's going on, my dude?
ev tarafı. Canım var ya öyle bir sıkıntı ki.
Hey, you need to come over so we can play some.
Bizim bu Emin Usta'ya da valla söyleyelim de onun belki bir tanıdığı falan var.
Hey, buddy.
yedi Emine mi ne almışlar? Bizim o şeyi tarafına çektiler büyük ihtimalle ya. Markus'a Markus'ta yedi Emin falan bir şeyler yazıyor. Galerinin karşısında bir tane şey var ya, galeri oraya çekmişler. Ya. Her şey bitti. Zaten egzoza da vermiştim bir on milyar. Her şey bitti, bir de motoru bağladım.
You ain't supposed to be here, you know that.
Valla. Başımız dertten ayrılmıyor valla.
Just need to chill the fuck out at your place.
Polis abinin de ismini öğrenmek lazım.
Hood mom.
Ne bakıyorsunuz?
Whack.
Nigalar, zenciler.
Hello, ma'am.
Kiralık araba alamaz mıyız?
I would like to report unsound business practices at Deals and Dollars.
Neyse uyuyalım ya. Sabah olsun ama. Ya şöyle uyanayım. Oğlum bütün gece terledim lan, ben niye tişörtle yatıyorum ya? Bir atlet falan giyeyim ya. Saat kaç? Ee, saat yedi ama. Hadi hadi gidelim şu Megane'ın anahtarı nerede be? Nereye koymuştum ben en son ya? Heh. Cebimdeymiş, hadi gidelim.
Hey, you see that new Deals and Dollars building?
Bugün çok yorucu geçecek ya.
Shit!
yedi Emine gideceğiz, karakola gideceğiz, bir şeylerimizi alacağız, para vereceğiz, cezayı, ceza bir hafta var da.
Yo, what's up?
İlk önce şu şeye gidelim karakola, karakoldan izin Çıkarma belgesini alalım da. Çıkarma belgesini alalım.
Ah, hola padre. ¿Qué puedo hacer por usted?
Geç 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 dayı geç.
Oh, please.
Bu araba Mevran da güzel ha. Bu araba çok beğendim. Ana lan bu benim bağlayan polisin arabası değil mi? Aa orada lan zaten, orada orada. Aa bak bak.
Go for it.
Koca kafalı. Yazdı bana on beş bin lira. Amirim selamünaleyküm.
That's great.
Amirim selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Sen, oğlum sen de motorunu bağladığım eleman değil misin?
Evet ya. Nereden alacağım ya ben motoru motorumu verin, bıktım ya.
Gel. Am, bağırma lan.
Ya amirim var ya, sizi şikayet edeceğim. Hatta bro arıyor.
Evet evet evet.
Benim teşkilatta adamlarım var.
Bak görevimi,
Bunu mu imzalıyoruz? Neyi imzalıyoruz bak.
bak görevimi kötüye kullanmak zorunda kalacağım.
Tekrar.
Ee, imzalı şurayı.
Var ya seni bak. Rütbeni düşürtürüm ha.
İmzalı.
Dur imzaladım.
Ne diyorsun oğlum?
İmzaladım.
İmzala yürü şimdi. Takip et beni. Aa yeni araba almış. Onu da bağlayayım mı lan?
E bağla bağla kiralık araba. Bağla senin üzerine yazarlar ama. Araba burada kalmasın, onu da alsaydım.
Arabanı çekeriz biz ya. Şey çekeriz yani. İstediğin yere. Vallahi şu memurluktan da sıkıldım arkadaş ya.
E, istifa et. Sen kaç para alıyorsun aylık amirim?
Aylık vallahi onu bilmiyorum da burası neredeydi ya? He?
Emine şey işte yedi mi?
Vallahi her türlü para kazanılıyor ya. La motor burada.
Motor burada mı?
Motor burada burada. Burada olması lazım.
İnşallah buradadır. Dur ben gideyim şu belgeyi koyayım da masaya imzalayayım.
Git koy belgeyi koy.
Dur şöyle içeri bir gireyim ya, ne yapayım şey. Ha, yaptın mı kardeşim?
Anahtarları ver anahtarları. Aldım aldım.
Tamam. E, senin isim neydi ya?
Benim Gökhan ya.
Aa, benim de e, Kemal ya, Kemal benim adım.
Senin ismin neydi? Ha tamam.
Ha, gel, gel sen bana numaranı ver.
Ha, dur vereyim.
Yine
Amirim ne yapıyorsun amirim? Amirim korktu.
yamuldum biraz ama. <laughs> Yok bir şey yok. Sen bana ver numaranı. Arabam bağlanacağı zaman ararsın, hallederiz.
iki yüz bir dört yüz elli bir sıfır bir.
iki yüz bir dört yüz on bir sıfır bir. Tamam, şöyle kaydediyorum. Tamam, ben kaydettim.
Eyvallah.
Sen, sen nereliydin?
Ben ben şeyim ya, İzmirli.
Ana, ner, neresindensin?
Ee, şey Alsancak.
Ha, ben de Buca'dan ya.
İyi iyi. Zaten plakadan anlamadım ben, motor otuz üç plaka. Nerede motor ya?
Ama motor şu, şurada hemen. Şurada bak. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Aa motor. Var ya.
Ya nerede bu?
Allah'tan var ya bir hafta eğitim var. Şu enayinin yanına bağırtırarak
Kardeşim. Kardeşim.
Efendim.
Bu arada bir hafta içinde şey yapmazsan neydi onun adı? Egzozu söktürmezsen bir de kendine bir ekipman al.
Gidiyorum.
Tamam. Bas bas.
Ay şeklimizi de koyduk valla. Var ya. Bağırtırarak gezeceğim. Bir hafta eğitim var be. Aç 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 şu şarkıyı.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine to Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
From the gold to the crooked letter S to C. When niggas slang that heroin, the ecstasy. Got another flame thrower right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me. Nigga best believe, nigga best believe. Hope this all chronic ain't no stress in me.
Check the G, nigga, trust the G. Coming through in a big blue S U V. Rider, got a nigga up in the nice to my niggas and they can't picture me. Rock me, rock me, nigga, they can't stop me. Full club, triple X T on the swap me. Big gypsy, whiskey on whiskey. Like Jay Warner, skank with no tipsy. Fans wanna match me, but they can't catch me.
Allah.
Claiming that swing, nigga, what's my name?
Bir daha görmeyeyim lan hap sattığınızı.
Poliste bir iş var ha. Amirim ne oldu?
Ya şurada hap satıyorlar ya.
Amirim sizin yüzünüze ne olmuş? O yumruk izi mi? Dayak mı yediniz?
Ya biri yumruk attı gitti biliyor musun?
Pansuman yapayım.
Boş ver boş ver, yaparım ben şimdi merkezde. Sen ne yapıyorsun? Geziyorsun tabii, bir hafta iznim var.
Ha, bol bol bağırtıra bağırtıra her yerde.
From the crib to the triple X ecstasy, when niggas slang that killer with the ecstasy.
Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanetsin canım.
Got a flame thrower right next to me.
Allah'a emanet.
Full of bitch niggas wanna be testing me.
Bağırtıra aracın yanından geçeyim de.
Uy!
Coming through in the big blue S U V. Got a nigga up in the
Havalimanındaki
Dur lan şu çocuğu bir arayayım ya. Alo.
Alo.
Ee, ne yapıyorsun?
İyiyim amirim, siz de.
Ee, bu arada bu çok şeye gitme. Piyasa tepesine gitme.
Niye amirim?
O, oraya çünkü çevirme kuruyorlar. Ekipmanın yok ya da. O yüzden.
Ha. Eyvallah amirim, sağ olun.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. İstediğin zaman arayabilirsin ha. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Allah, akşam saat beşte olmuş. Çok yorgunum bugün, çok yorgun. Gireceğim vallahi direkt şurada uyuyacağım. Üstümü de değiştireyim. Nerede şu benim atletim? Aa. Giy şu şortu da. Okey, yat ya şuraya yat vallahi. Bütün gün yoruldum yeminle ya.
At bakayım. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, yardım eden arkadaşıma teşekkür ediyorum. Konuş. Ee, şu an toplam bu rolü yapmak için üç kişi toplanıyoruz. Bak polis geldi. <laughs> Yatağımızda yatarken bile rahat yok kardeşim.
Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri.
Ah.
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Ver bak daha da açmış.
Açmadım ki, açmadım ki. Lan tüm tüm çeteler bana sıkıyor.
Bunlar benim arkadaşlar arkadaşlar. Ver al, öldürün bunu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayırdır?
Ee,
Hayırdır lan?